اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Zadul Mustakni kitabının fasıl bölümü bu sehv secdesi ne zaman gerekiyor? Bunu işliyorduk, daha bitmemiş. Yani bir önceki dersimizde ziyade olan, kişinin fazladan yapmış olduğu fiillerde hangi fiillerde sehv secdesi yapması gerekiyor? Bu sefer eksikliklere şey yapacak, burada başlıyor. Yani eksik davrandığın zaman namazda hangileri için sehv secdesi yapman gerekiyor? Diyor ki faslun ve men tereke ruknen fezekerahu ba'de şuru'ihi fi qiraati rek'atin ukhra batulat allati terekehu minha. Ve men tereke ruknen, yani kim mesela rüknü terk ederse, örneğin ihram mesela tekbirini, ihram tekbiri ne değil? Başlangıçta yani getirilen tekbir rükündür. Böyle bir rükünü terk edecek olursa namaz batıl olur zaten. Yani bunsuz namaz olmuyor yani. Eğer ki tabi batalat, yani yok olmuş olur. فَذَكَرَهُ بَعْدَ شُرُوعِهِ فِي قِرَاءَةِ رَكْعَةٍ أُخْرَى بَطَلَتِ الَّتِي تَرَكَهُ مِنْهَا. Eğer ki tabi bu mesela yani ihram tekbirin dışında şey olursa, ihram tekbiri o zaman namaz batıl olur, baştan döner, ne yapar? Yeniden tekbir getirir. Ama diyelim ki mesela bir rekatta bir secdeyi unuttu. Diyelim ki bir secdeye kapandı. İkinci secdeye kapanmadı. Normalde nedir secde? Rükündür. Veyahut da rükûa gitti. Daha doğrusu yani rükûa gitmeden secdeye gitti. Yani kıyamdan direkt secdeye gitti. Orada mesela rükû unuttu. Burada ne olur? O bir önceki rekat batıl olmuş olur diyor. Onun yerine mecbur dönüp bir daha yeni bir rekat kılması gerekiyor. O manada yani. Takumu allati ba'daha makamaha diyor. فَذَكَرَهُ بَعْدَ شُرُوعِهِ فِي قِرَاءَةِ رَكْعَةٍ أُخْرَى. Başka ikinci bir rekata başladıktan sonra mesela hatırladı. Diyelim ki secdeyi bir tane secde yaptı, ikincisini unuttu. Sonra kıyama kalktı, kıraata başladı. Aa dedi, ben bir kere secde ettim. Ne olur? Batalatul leti terekehu minha. Yani ondan terk ettiği şey ne olur? Batıl oldu. Yani o bir rekat batıl oldu diyor. Eyvah. Tabi burada mezhebe göre, bu Hanbeli mezhebine göre o batıl olduğu zaman nasıl onu düzeltecek? O birinci rekatı yok sayacak. İkinci rekat birinci rekat gibi kılacak.
Mesela rükû unuttu veya bir tane secde unuttu. İkincisine başladı ya, ondan sonra aklına geldi. O zaman o yokmuş gibi davranıp ne yapacak? O yeniden devam edecek. O yokmuş gibi davranacak. İkinci bir görüş var. Diyor ki hayır, yani bütün o rekat iptal olmaz. Sadece o secdeden itibaren eksiklik olmuş olur. Ne yapar? Geri döner, secdesini bir daha yapar. Kaldığı yerden devam eder. Bir tane mesela secdeye şey yaptı, kapandı. İkinci secdeye yani kapanması gerekirken unuttu, kalktı. Sonra aklına gelirse ne yapar? Geri döner, secdesini yapar. Kalkıp yani kaldığı yerden ne yapar? Devam eder. Ama o ulaştığı yere ulaşırsa <clears throat> yani mesela secdeyi, bir tane secdeyi mi unutmuştu? İkinci rekatta secdeye ulaştı, ondan sonra aklına gelirse o artık işten geçmiş oldu. Ama oraya ulaşmadan hatırlarsa ne yapabilir? O kaldığı yerden geri dönüp devam edebilir yani. Evet. Ve qablehu ya'udu wucuben feyati bihi ve bima ba'dahu. Ey iza zekere ruknen metruk qabla şuru'ihi fi qira'ati rek'ati allati teli metruk minha. Yani mesela dedim ya, bir şey mesela unuttu. Sonra ikincisine başladı. Kıraatına başladı. O zaman vaciptir ki ne yapacak? Geri dönecek. Feyati bihi ve bima ba'dahu. Onu eksik bıraktı, onu yapacak. Sonrakini ne yapacak? Bir de geri kalanını devam edecek. Örnek veriyor. Recülün yusalli fekame ila rek'ati thaniye. Ve hina qiyami zekere qabla en yakra ennehu lem yescud fi rek'ati ula illa secdeten vahide felzemu rucu' feyeclis celsete ma beyne secdeteyn thumma yescudu thumma yakumu thaniye. Bir tane secde unuttu ya, sonra kıyama kalktı. Sonra aklına geldi, hemen ne yapar? Geri döner, oturur, secdesini yapar. Sonra bir daha kalkar yani. O şekilde eksik olan şeyi yerine getirir diyor. Ve in alime ba'de selami keterki rek'atin kamile. Mesela selam verdikten sonra anladı ki bir tane rekat yani bir ruku unutmuş, bir secde unutmuş. O zaman aynen bir yani rekatı terk etmiş gibi olur. Kalkıp ne yapar? O bir unutmuş olduğu kıyam ve hatta kıraat ve hatta işte ruku, sucud mesela rükün olarak terk ettiği neyse onu bir rekat olarak addeder. Kalkar bir rekat kılar. Ondan sonra sehiv secdesi yapar onun için yani. Şimdi bu rükün terk etme meselesinde kardeşler şöyle bir tafsilat getiriyor İbn-i Useymin.
Eğer ki bir rükünü terk etmişse diyor ve bunun üç hali vardır. Birincisi, o terk etmiş olduğu rüküne gelmemişse, diyelim ki hani secdeyi unuttu ya, ikinci rekatın secdesine gelmeden hatırladı, dedi ki ben bir tane secde yaptım, ikincisini yapmadım. Daha oraya ulaşmadan aklına gelirse ne yapar? Geri döner, ikinci secdeyi yapar, sonra kalkar kıyama devam eder. Bu birincisi nedir? Aklına geldi ama o terk ettiği rüküne ikinci rükün gelmeden aklına geldi. İkinci yani secde diyelim ki biz secde misalini veriyoruz. Bu birinci hali. Ne yapar? Geri döner, o eksik olan yeri tamamlar, sonra bir dahaki rekatı kılar yani. İkinci hali, eğer o yere gelmişse, mesela diyelim ki ikinci secdeyi unuttu ya, ikinci rekatı kıldı, birinci secdeyi yaptı, ikinci secdeyi yaparken aklına geldi. Aa dedi, ben ikinci secdeyi yapmamıştım. Ama oraya da ulaşmış oldu, secdeye ulaşmış oldu. Burada o zaman geri dönmez. O zaman ne olur? O ikincisi birincisinin yerine geçmiş olur. Mecburen bir tane daha ek rekat ne yapacak? Oraya ekleyecek. O eksik bıraktığı secde sebebiyle o sanki rekat yokmuş gibi yeni bir rekat oraya eklemiş olacak yani. Eğer ki mesela hiç aklına gelmedi, selam verdikten sonra dedi ya ben bir rekat eksik kıldım ve da secde yapmadım ve da ruku yapmadım mesela. Olursa o zaman selam vermiş olsa dahi kalkar bir rekat daha kılar. O eksik olan tamamlamak için ve ne yapar? Sehv secdesi yapıp bitirir. Tıpkı hani Aleyhisselatü Vesselam iki rekat kıldı. Selam verdi, sonra ya Resulallah eksik kıldık falan dediler. Uyardılar. Kalktı iki rekat daha kıldı ve sehv secdesi ne yaptı?
Selam.
Yaptı. Selam verdi. Eyvah. Ve in nesiye et-teşehhude. Tabi buraya kadar hani rükünlerdi kardeşler. Yani rükünlerde durum böyleydi. Rükünlerde o yapmış olduğu rükünü muhakkak ki yerine getirmeden namazı olmaz ha. Yani ben sehv secdesiyle onu kapatayım olmaz. Mesela bir secde yaptı, ikinci secde yapmadı. Ben onu sehv secdesiyle kapatayım, böyle bir şey olmaz. Kıyamı unuttu, sehv secdesi onun yerine geçmez. Yani rükünün yerine sehv secdesi geçmez. Muhakkak ki o rükünü yerine getirecek, ondan sonra sehv secdesi yapacak. Bu arada geçen derste yani bir düzeltme yapayım. O şöyle yani hatalı oldu bu. Hani dedik ya, eğer ki ziyade olursa selamdan önce secde yapılır.
Evet.
O şöyle düzeltme, ben hata yapmışım. Eğer ki ziyade olursa selam verdikten sonra sehv secdesi yapılır. Sonra selam verilir. Eksiklikte daha önce yapılır. Bir şey eksik bırakmışsak ne yaparız? O zaman selamdan önce sehv secdesi yaparız. Sonra yani selam veririz. Eksiklikte. Ama ziyadede ne yaparız? Selam verdikten sonra sehv secdesi yaparız. Tercih edilen o.
Böyle bir düzeltme inşallah yapın. Artı ulema diyorlar ki genişlik var. Yani hani selamdan önce, selamdan sonra yani bu inşallah bir müşkile yok. Yani selamdan önce de selamdan sonra da sehiv secdesi yapılır. Ama en tercih edilen şey nedir? Eksik bırakmışsa namazdan selamdan önce sehiv secdesi yapar. Ziyade getirmişse selamdan sonra. Şimdi ve inne siyet teşehhüdül evvel. Burada tabi vaciplere başladı. O yüzden misal getirdi teşehhüdü. Yoksa hani herhangi bir şey de olabilir. Sünnetler, daha doğrusu vaciplerden bir şey. Mesela diyelim ki birinci teşehhüdü unuttu. Birinci teşehhüd neydi? Vaciptir değil mi? Dört rekatlı şeylerde. Tabi eğer burada eyvah ve inne teşehhüdül evvel ve nahada ve kalkarsa hani üçüncü rekada lezimehu rucu'u ma lem yantasib kaimen. Tam ayağa kalkmamışsa o zaman geri döner. Hani tam kalkarken daha bacakları yapışmış olan bacakları birbirinden ayrılmamışken hatırlarsa geri döner oturur. Ama yok ayrıldı ayağa kalktıysa bir daha geri dönmez diyor. Devam eder yani. Yantasibu kaimen fe in istetemme kaimen kurihe rucu'uhu. Mesela tam ayağa kalktı sonra hatırladı. Geri döneyim tahiyyatı okuyayım yok burada mekruhtur. Geri dönme devam et. Ve in lem yantasib lezimehu rucu'. Eğer daha tam dik olmamış hani daha böyle eğikse o zaman geri döner diyor. Ve in şer'a fil kıraati harumer rucu' ve aleyhi sucud lil kulli. Ama yok geri döndü ve Fatiha başladı sonra diyor ya ben tahiyyatı unuttum. Geri dönmesi o zaman haram olur. Ne yapar? Normal 3-4 kılar sonra sehv secdesi yapar. Ve aleyhi sucud lil kulli yani her halükarda ama sehv secdesi gerek. Hani kalkarken, tam dikine gelirken ve kıraata da başlarken her halükarda ama şey yaptı, unuttu. Ve tam kalkarken aklına geldi, geri döndü, oturdu, tahiyyatı oturdu. Orada yine de sehv secdesi gerekiyor yani buna. Evet. Ve men şekke eğer şüpheye düşerse tabi bu şek şüphe kardeşler şeye bakılıyor. Eğer ki bu vesvese gibi şek şüphe ise buna iltifat edilmez. Ama normal şartlarda, normal yani namaz kişiyi kılarken şüphelenirse gerçekten hani 3 mü kıldım, 4 mü kıldım gibi şeklinde olursa burada وَمَنْ شَكَّ فِي عَدَدِ الرَّكَعَاتِ أَخَذَ بِالْأَقَلِّ. Yani 3 mü 4 mü kıldım o zaman en azını ne yapacak? Alacak yani. اَنَّمَا شُكَّ فِي وُجُودِ فَالْأَصْلُ عَدَمُ. Yani bir şeyde yani şüphe etmişse kaide nedir? O onun olmadığıdır. Yani yaptım mı yapmadım mı? Asıl olan yapmadığındır. Abdestim var mı yok mu? Asıl olan olmadığıdır değil mi? Yani asıl olan yok olan bir şeydir. Onu alırız. Ve in şekke fi terki ruknin feketerkihi. Yani eğer bir rükün ben yaptım mı yapmadım mı diye şüphe etti. Yani ben acaba ruku yaptım mı ya ben hatırlamıyorum yani.
Ya da ben yani işte bir yani kıyamda ve ruku, daha doğrusu bir rekat kıldım mı kılmadım mı? O zaman aynen rükünü fi terki ruknin feketerkihi, yani onun hükmü onu terk etmiş gibi addedilir. O rüknü mecburen ne yapacak? Yerine getirmiş olacak yani. Eksikliğe yani bina edip fazlasını ne yapacak? Getirecek yani. Ve la yescudu li şekkihi fi terki vacibin. Eyvah, yani bu rükünde şüphe ederse ne yapar? O rüknü yerine getirir ve sehiv secdesi yapar. Ama yani şeyde vacipte yani ben yaptım mı yapmadım mı diye olursa o zaman ona sehiv secdesine gerek yok yani. Tahiyyata oturdum mu oturmadım mı hatırlamıyorum. Hani ikinci rekattaki tahiyyata oturdum mu oturmadım mı vacip ya. Hatırlamıyorum derse orada yani secdeye gerek yok diyor. Tabi burada yine iki görüş var. Yani birisinde yani gerek yok, birisinde gerek var yine. Hani şüpheye de düşse gerek var diye. وَلَا سُجُودَ عَلَى مَأْمُومٍ اِلَّا تَبَعًا لِإِمَامِهِ. Yani normalde me'mume secde gerek yok ancak imamına tabi olduğu zaman. Yani imam mesela hata yapıyor ya, hata onda ama kendisi hata yapmamış. Mesela tahiyyata oturması gerekirken imam kalktı. Halbuki o oturdu. Hatta uyardı, baktı ki imam geri dönmedi, ne yapar? O da geri kalkar. Normalde kendisi hata yapmıyor ama imam hata yaptığı zaman o da hata yapmış gibi addedilir. O yüzden sehiv secdesinde o da mecbur. Ne yapar? İmamına tabi olur. Ve sucudu sehvi lima yaptulu amduhu vacib. Eyvah, sucudu sehvu fima yecibu sucudu sehvu lehu fe sucudu sehvi vacibun li kulli şeyin yabtulu salat. Eyvah, şimdi normalde hani geçmişti ya. Eğer ki tabi rükünü terk etmişsen unutarak o rükünü yapmadıkça namazın sahih olmuyor. Vacibi kasıtlı terk edersen namazın batıl olur. Ama hatayla değil mi terk edersen vacibi sehv secdesi yapar. Dolayısıyla yani kasden terk ettiğin bir şeyde ne olur? Namaz batıl olur. Zaten sehv secdesine gerek yok. Sen kasden mesela ikinci tahiyyata oturmadın, kasden terk ettin. Burada ne oldu? Senin namazın batıl oldu. Bunu sehv secdesiyle düzeltemezsin. O yüzden ve sucudu sehvi lime yubtilu amduhu vacibun. Yani sehv secdesini terk ettiğin vacip için yaparsın, unutarak, ama kasıtlı terk etmişsen bu zaten namaz batıl oluyor. Mesela Rabbi gfirli demek diyor iki secde arasında nedir? Vaciptir. Bunu unutursa sehv secdesi yapması gerekiyor. Yani eğer onu tabii vacip görenlere göre, tabii onu herkes vacip görmüyor. Sünnet görüyor bazı ulema. Vacip görene göre o tabii böyle bir şey terk etmişse sehv secdesi yapması gerekiyor. Subhane Rabbiyel Azim derken, Subhane Rabbiyel Ala derken bütün bunlar nedir? Vaciptir. Bunların terki sehv secdesine gerekli şey yapar.
Ve tabtulu bi terki sucudi afdaliyetihi qable's selami fakat. Ey tabtulu salatu yani şöyle bu biraz bulmaca gibiydi. Tabtulu ey salatu bi terki sucudi afdaliyetihi qable's selami fakat.
Ben de hocam tenvin koymuş. Bir terki sucudin koymuş bende.
Eyvah. Tabtulu bi terki sucudin. Eyvah.
Öyle yazmış.
Bizde hocam sücudun efdaliyetuhu yazmış.
Qable's selami fakat. Şimdi şöyle enne salate tabtulu diyor iza tereke sucudellezî mahalluhu qable's selam.
Hı.
Hani normalde selamdan önce sehv secdesi yapıyorsun ya. Bunu terk ediyorsun. Ve la tabtulu iza tereke sucudellezî mahalluhu ba'de's selam. Şöyle sehv secdesi yapman gerekirken sehv secdesini terk ediyorsun, yapmıyorsun.
Hı.
Selamdan önceki gerekli, hani nerede gerekiyordu?
Nakıs.
Eksikliklerde.
Evet.
Değil mi? Namazın eksikliklerinde selamdan önce sehv secdesi yapman lazım. Ziyadede selamdan sonra. Dolayısıyla sen selamdan önceki o sehv secdesini kasıtlı terk etsen namazın batıl olur.
Hı.
Ama selamdan sonraki o şeyi terk edersen namazın kamildir ama günahkarsın.
Hı.
Ve in nesiyehu ve selleme secede in qaruba zamanuhu ve tabtulu bi terki sucud afdaliyeti qabla selami fakat. Naam. Ve in nesiyehu eğer sehv secdesini unuttuysa ve selleme yani sehv secdesi yapmayı unuttu. Sonra selam verdi. Sonra yani namazdan çıktı. Eğer ki inqaruba zamanuhu o zaman ne yapar?
Secde.
Secde eder. Eğer ki hani yakın bir zaman geçmişse. Ama men seha miraran ama tabi eğer uzun olmuşsa bunun aksi yani sen uzun zaman geçti. Aa dedin sehv secdesi yapmadım. O zaman sana bir şey yok yani.
Hı.
Zamanı yakınsa ne yaparsın? Sehv secdesi yaparsın yani. Ve men seha miraran kefahu secdetani. Defalarca mesela namazda unutursa ahi, o zaman iki secde onun yani yerine geçer.
İki secde.
Velev ki 5, 3, 2 yani ne kadar şey olmuşsa da yani sehv secdesi gerektirecek şey yapmışsa da bir kere sehv secdesi yani iki kere secde yapıyor. Bir kere yaptı mı onun yerine geçmiş olur.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.